Herkese merhabalar. Elektromarketim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni konseptimiz olan Elektromarketim depo savaşları için sizlerleyiz. Bugünkü konseptimizde saklayacağımız ürünü İlyada ve Cudi arkadaşlarımız bulmaya çalışacaklar. Ürün kendi rafının dışında başka bir rafta olacak ve bunu onlar kesinlikle bilmeyecekler. Ürünü bulup ilk önce bana getiren arkadaşımız yarışmanın galibi olacak. Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak? Şimdi müsaadenizle yarışmacılarımızın görüşlerini kısaca alalım. İlyada, sen ne düşünüyorsun yarışma hakkında?
Yensem de yenilsem de keyifli bir yarış olacağını düşünüyorum. Ben keyif almaya bakacağım.
Teşekkür ederiz. Cudi?
Ben rakibime bol şans diliyorum çünkü ihtiyacı olacak muhtemelen.
Oo, gayet iddialı. Hadi başlayalım. Unit ürününü UT33D Plus modelini rafından aldık. Şimdi arkadaşlarımızın bulması için ürünü bambaşka bir rafa saklayacağız. Hadi gelin beraber bakalım. Depo o kadar büyük ki yani koyacak yer bulamıyorum. Yukarılara koysam nasıl çıkarlar diye düşünüyorum. Fırlatsak mı? Onları biraz zorlayalım. Evet arkadaşlar, ürünümüzü sakladık. Sıra geldi arkadaşlarımızın bulmasına. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız, hazırız.
O zaman yarışma başlasın.
Tarafında olacağını sanmıyorum yani.
Şuraya iyi bak. Kokluyorum. Unit kokluyorum.
Baktık, armatürlere baktık. Yukarı bilmiyorum ya, o kadar acımasızlık yapmazlar diye düşünüyorum.
Bir unit seziyorum şu an burada ya. Burada bir unit seziyorum. Yanlış sezmişim. Yanlış sezgi.
ACK'ya bakalım. Çok fazla ürün var.
Kolay gelsin Mert. Buralarda bir unit gördün mü? Teşekkürler. İnanıyorum, hissediyorum. Burada ya.
Basitti. İlyada! İlyada arama arama gel. Koşayım ben.
Oo Cudi, tebrik ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
İlyada nerede?
Poz verelim, gelmesine gerek yok.
Hala arıyor mu İlyada?
Arıyor galiba.
O zaman pozumuzu verelim. Evet, gördüğünüz gibi yeni konseptimiz olan depo savaşlarının ilk kazanan ismi Cudi oldu. Cudi'yi tebrik ediyoruz. Arkadaşlarımız sizlerin de izlediği gibi ürünü bulmak için büyük bir efor sarf ettiler. Yalnız sizlere ufak bir sürprizimiz var. Ürüne hiç bu kadar efor sarf etmeden Instagram üzerinden paylaştığımız son postu beğenerek iki arkadaşınızı etiketleyip ürünün sahibi olma şansını sizler de yakalayabilirsiniz. Bu ve bunun gibi daha birçok çekiliş ve fırsatlar için sosyal medya üzerinden bizleri takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.